Merhaba arkadaşlar. Konumuz basınç ve çeşitleri. Basınç, atmosferin yere yaptığı kuvvettir, etkidir, tesirdir. Basıncı ölçen alete barometre denir. Eş basınç eğrisine ise izobar denilir. Basıncı etkileyen önemli 4 faktör vardır. Bunlardan sıcaklık ve yükselti ters orantılıdır. Şu şekilde sıcaklık arttıkça hava genleşir ve yükselir. Yere olan basınç azalır. Yani sıcaklık artıyor ancak basınç azalıyor. Ters orantılıdır. Yükselti ise yine yükseldikçe atmosferin üzerimizdeki ağırlığı azalır. Yani yoğunluk azalır. Bu nedenle basınç da azalır. Yükseliyoruz ancak basınç azalıyor. Yine ters orantılıdır. Bu iki maddenin basınç ile ters orantılı grafiği bu şekildedir. Ve basınç ile doğru orantılı olan ise iki maddemiz. Biri yer çekimi ve yoğunluk, yani dinamik etken. Dünyanın kendi etrafında dönmesine bağlı oluşan bir kuvvettir. Yer çekimi arttıkça basınç da artar. Yoğunluk zaten basıncın kendisidir. Yoğunluk arttıkça basınç da artar. Doğru orantının grafiği ise her ikisi de aynı şekilde artıyor. Grafiği budur. Peki gelelim basınç çeşitlerine. Basınç 3 şekilde anlatabiliriz. 1. Normal atmosfer basıncı. Normal atmosfer basıncı 45 derece enlemlerinde deniz seviyesinde 760 mm yüksekliğindeki bir civa sütununun yere yapmış olduğu kuvvete denktir normal atmosfer basıncı. Bunun değeri 1013 milibardır. Normal atmosfer basıncı. Bundan daha fazla olursa basınç değerleri bu alanlar yüksek basınçtır. Daha düşük olursa alçak basınç alanları olur. Peki başlayalım. Yüksek basınç. Basınç değeri 1013 milibardan daha fazla olan basınç alanlarıdır ve hava hareketi alçalıcıdır. Alçalıp yere vuran hava merkezden çevreye dağılır. Yani yüksek basınç hava alçalıcıdır. Merkezden çevreye doğru hava hareketi görülür. Bu alanlarda hava genelde açıktır, nemsizdir ve geceleri ayaz görülür. Çünkü kuru bir hava gece çok soğur, bu nedenle ayaz görülebilir. Ancak hava nemli olsaydı bu kadar soğuma olmayacaktı gece. Hava genelde açıktır, nemsizdir, bulutsuzdur. Çünkü alçalan hava nem açığı oluşturur. Yani yağış getirmez, bu nedenle açıktır diyoruz. Peki kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede hangi yönde eserler? Kuzey yarımkürede ne olursa olsun harfimiz S.
Peki bunu tamamlayalım. Ve merkezden çevreye doğru. Bu kuzey yarımkürede yüksek basınç. Peki güney yarımkürede hangi yönde esecektir? Madem kuzeyde ise güneyde bu yönün tam tersi olması gerekiyor. Bu sapmaların nedeni dünyanın kendi etrafındaki dönüşüdür. Yani günlük harekettir. Buna bağlı korozyon kuvveti oluşuyor ve mutlaka rüzgarlar saparak hareket eder. Ve bu şekilde kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede, kuzey yarımkürede saat yönünde, güney yarımkürede saat yönünün tersine veya kuzey yarımkürede sağa doğru, güney yarımkürede sola doğru dönerler. Ama bizim bileceğimiz en rahat aklımızda kalacak şekilde soracak olursak kuzey yarımkürede S çiziyor. Hem yüksek basınç hem alçak basınç. Şimdi alçak basıncı göreceğiz. Gördüğünüz gibi S ise kuzey yarımkürede. Bu yüksek basınç. Gelelim alçak basınca. Alçak basınçta hava çevreden merkeze doğru ve merkezde yükselicidir. Evet, etraftan gelen hava kütlesi çarpışıp yükselir. Yani dinamik etkene bağlı veya ısınıp yükselir. Buna bağlı, evet. Yükselicidir alçak basınç. Madem öyle yükselirken hava, evet, soğur, bağıl nem artar ve hava neme duyarsa bulutludur genelde. Yağışlıdır, nemlidir. Alçak basınç alanları. Peki kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede hangi yönde esiyorlar bakalım? Kuzey ve güney yarımkürede. Kuzey yarımkürede az önce demiştik ne olursa olsun S harfini çiziyorduk. Gene S çizdik. Ancak bu sefer çevreden merkeze doğru, yani içe doğru okları bu şekilde gösteriyoruz. Güney yarımkürede ise saat yönünün tersi, yani Z çizmesi gerekiyor ve bu şekilde tamamlarsa bu da güney yarımkürede alçak basınç. Hava genelde bulutludur, nemlidir. Yüksek ve alçak basınç merkezinin özellikleri bu şekilde. Hemen sürekli basınç alanlarına bakalım. Sürekli basınç alanlarını iki şekilde anlatmak mümkündür. A. Termik kökenli basınç alanları. B. Dinamik kökenli basınç alanları. Termik kökenli yani sıcaklığa bağlı. Madem öyle bakalım. Ekvatora güneş ışınları yıl boyunca dik ve dike yakın açılarla gelir. Hava ısınır ve yükselir. O halde termik kökenli alçak basınç ısınmaya bağlı yükseldi. Evet ve yükselici olduğu için alçak basınç, termik kökenli alçak basınç. Kutuplara ise güneş ışınları çok küçük açılarla gelir. Hava soğur ve alçalır. Soğumaya bağlı, yani sonuçta sıcaklığa bağlı olduğu için termik kökenli yüksek basınçtır. Ekvatordaki de termik kökenli ısınmaya bağlı, kutuplarda soğumaya bağlı. Sonuçta sıcaklığa bağlı oluştukları için termik kökenlidir. Peki Hava hareketi bu şekilde devam edecek. Bunu şimdi gelelim dinamik kökenli basınç alanlarına. Dinamik kökenli basınç alanları ise dünyanın şekline değil günlük hareketine bağlı oluşurlar. Dünya kendi etrafında hızla döndüğü için merkez kaç kuvvete bağlı oluşan rüzgarlar hareket eder ve 30 derece enlemleri civarında batı rüzgarının tersiyle ters alizeler çarpışarak alçalır. Madem öyle yani soğumaya değil, dünyanın günlük hareketine bağlı alçaldığı için dinamik kökenli, alçalıcı olduğu için yüksek basınç. Batı rüzgarı ile kutup rüzgarı 60 derece enlemlerinde çarpışıp yükselir. Dinamik kökenli alçak basınç oluşur. Demek ki ekvatorda ve kutuplarda termik kökenli basınç alanları, 30 derece ve 60 derece enlemlerinde ise dinamik kökenli basınç alanları meydana gelmiştir. Ekvatordaki ve kutuplardaki sıcaklığa bağlı, 30 derece 60 derece enlemlerindeki ise dünyanın günlük hareketine bağlı oluşan sürekli basınç alanlarıdır. Evet, basınç konusu bu şekilde arkadaşlar.